Merhaba arkadaşlar. Şu anda Block Strike oynuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi Rexet Studio açılıyor. <clears throat> Bol Turuç 142 benim gemalim açıl. Şuradan çıkalım bir. Buradan geç. USA yapalım şunu. Arkadaşlar böyle göstereyim. Silahlar var. Bunlar hepsinden ben aldım. Şöyle geliştirmek için almıştım. Şöyle dürbünlü bir standartımız var. Tamam. Şimdi bu normal, hem standart hem de normal P90. Bu FAMAS. Bu LS at. Sıcar. Spas 12. AA 12. Galil. G36. R700 ve UMP 45. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlarımız var. Şu anda tabancalara bakalım. Glock, Deagle, Magnum, USPS, T9, Five Sven, Glock. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle geçelim. Player'lere bakalım. Şöyle bu var. Ben bunu almıştım. Hiç değiştirmedim. Şunları hiç almayacağım. Çünkü vaktim yok. Renkleri de var. Mavi, kırmızı diye böyle böyle. Şöyle gördüğünüz gibi mavi kırmızı var. Çıkalım şimdi buradan. Böyle knife yani bıçaklarımız var. Axe yani çekiç. Bat beyzbol sopası. Cover demirden oluşan bir şey. Katana. Knife. Bu kadar. Şimdi çıkalım şuradan. Şöyle savaşa gidelim bir server. Şu Connecting. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombi modu açtım. 1000 canımız var. Şimdi mavilere saldıracağım. Gördüğünüz gibi ses çıkıyor. Çok fazla ses var. Gördüğünüz gibi benden de ses çıkıyor. Ama oynaması çok güzel bir şey.
Gel buraya, gel buraya, gel. Seni bir yemez miyim ben? Hoppa, yedik. Şimdi şöyle bu adamlar. Şuradan çıkalım. Zombiler kazandı. Vanosso Mink zombisi öldürdü onları. Şöyle silahlarımız var. Silah budur. Şimdi vuracağız onları. Bakalım şöyle hızlıca gidelim. Yine dostum, şunu alalım elimize. Şurada bir saklanma yeri var gördüğünüz üzere. Şöyle bunlar var. Güneşten oluşan. Şöyle öldürelim. Aa, öldürdü bizi. Zombiler çok güçlü. 1000 canları var. Biraz ses çıkartmasanız iyi olur Miraç.
Tamam kanki.
Git Asel'le oyna.
Gel kucuma gel.
Ye ye ye. Aa, e, aa. Öldürdük arkadaşlar. İki kişi öldürdük. Şimdi bir kişi daha öldürelim. Hayır, vuruyor. Hayır. Neyse.
Sucuk yapacağım.
Bir şey olmaz. Şöyle yukarıdan gidelim.
Ben çok
Yukarıdan gidelim. Şurada buradan gidelim bir. Oradan galiba. Abi biraz durun ya.
Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Aa!
Öldür şunu.
Ya! Yapma. Hayır, hayır, ısırıyor.
Öl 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 öl.
Isırıyor. Daha da beni rahat bırakmıyor.
Ana. Oyun dondu. Niye oluyor böyle? Hayır, elektrik gitti. Hayır, olamaz. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum.
Tamam.
Ne bu lan?